Evet arkadaşlar, Efkan Hoca'yla e, E K P S S Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öğrenci arkadaşlarımın isteği üzerine e, Türkiye'de hangi illerin hangi bölgede yer aldığının ve e, o bölgelerin e, Türkiye'de işte doğuda mı, batıda mı, kuzeyde mi, güneyde mi, nerede olduğununla alakalı e, kayıt istemesi üzerine böyle bir ders kaydı yapmaya karar verdim. Herkese iyi dersler. İnşallah verim alır, memnun kalırsınız diyorum. Derse geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenip arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz e, haritada Türkiye'nin e, hangi bölge nerede yer alıyor bunu işleyeceğiz demiştik. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Sınavda e, şehirlerin ya da bölgelerin nerede olduğuyla alakalı paralel veya meridyenle alakalı bir soru geldiğini düşünelim. İşte şehir doğuda mı, batıda mı, kuzeyde mi, güneyde mi? Bununla alakalı bir soru geldiğini düşünelim ve ihtiyaç duydunuz. Şimdi yapacağımız iş, iş şu. E, masanın üstünde düz bir zeminde harita olduğunu düşünelim. E, bu dört köşe haritanın size en yakın olan aşağı kısmı, uzunlamasına olan size yakın olan kısmı e, Türkiye'nin güneyi yani Akdeniz bölgesidir arkadaşlar. Akdeniz bölgesinin sol tarafında, sol tarafına doğru gidip yukarıya doğru çıkarsanız Ege bölgesi yer almaktadır. Daha da yukarı çıkarsanız Marmara bölgesi yer almaktadır. Yani o da Türkiye'de kuzeybatıya denk gelir. Türkiye'nin kuzeybatısıdır. Direkt kuzeye çıkarsanız e, Karadeniz bölgesidir. Ege ile alakalı şunu söylemeyi unuttum. Ege bölgesi Türkiye'nin batısıdır arkadaşlar. Daha sonrasında nereye gelmiştik? Karadeniz'e. Karadeniz Türkiye'nin kuzeyidir. Kuzeyin daha da ileri gidersek arkadaşlar, e, Türkiye'nin kuzeydoğusunda Doğu Anadolu bölgesi yer almaktadır arkadaşlar. Doğu Anadolu'nun aşağısında, güneyinde Güneydoğu Anadolu yer almaktadır. Daha sonrasında e, Güneydoğu'nun batı kısmında, e, güneybatısında ya da öyle söyleyeyim, e, Akdeniz bölgesi yer alır. Yani bir nevi haritanın ben Akdeniz'den başladım, etrafını döndüm ve başladığım noktaya geri döndüm arkadaşlar. Akdeniz bölgesinin kuzeyinde ise e, Karadeniz'de Akdeniz'in arasında İç Anadolu bölgesi yer alıyor arkadaşlar. İnşallah gözümüzde canlandırabilmişizdir diye ümit ediyorum.
Daha sonrasında şimdi geliyorum e, bölgelerindeki e, şehirleri tek tek anlatmaya. Türkiye'nin kuzeydoğusunda ne var? Şey, kuzeybatısında ne vardı arkadaşlar? Marmara bölgesi. Türkiye'nin kuzey batısında. Kuzey batısında hangi şehirlerimiz var? Ee, ilk olarak en büyük metropol şehrimiz olan İstanbul var arkadaşlar. İstanbul'u merkeze alacak olursak, İstanbul'un doğusunda Kocaeli, ee, daha doğusunda yani Kocaeli'nin de doğusunda Sakarya var. Ee, İstanbul'un güney e, doğusunda Yalova e, ve İstanbul'un batısında ise Edirne, e, Kırklareli ve Tekirdağ illeri yer almakta arkadaşlar. İnşallah kafada canlandırabilmişizdir. Daha sonrasında Marmara'nın e, aşağısında yani Türkiye'nin e, batısında, kuzeybatıdan batıya iniyorum artık. E, daha güney kısmına yani Marmara'nın güneyine aşağısına iniyorum. Türkiye'nin batısında hangi illerimiz var? Şimdi en büyük ilimiz İzmir arkadaşlar. İzmir'den sonra Aydın'ımız var. Daha aşağıda. Ee, daha sonrasında e, biraz daha böyle Manisa ile İzmir'in daha böyle doğusunda diyeyim, böyle iç kesimlerinde e, Manisa ve Kütahya var. Bu iki il denize kıyısı yoktur ve Ege'nin iç kesimlerinde bulunur arkadaşlar. Aydın'ın daha aşağısında ise Muğla bulunur arkadaşlar. İnşallah e, akılda canlandırabilmişizdir. Daha sonrasında e, İç Anadolu'dan, şey aman pardon İç Anadolu diyorum. Ege bölgesinden biraz daha iç kısma geliyorum. Yani nereye? İç Anadolu'ya. Neresiydi İç Anadolu? Akdeniz'le Karadeniz'in ortasındaydı. Türkiye'nin ortası da sayılabilir. E, iki bölgenin ortasında karasal step iklimine sahip e, herhangi bir denize bağlantısı olmayan bir bölgemizdi İç Anadolu. Daha sonrasında İç Anadolu'da hangi şehirlerimiz vardı?
Bir e, Ankara var. En önemli başkentimiz doğal olarak. Daha sonrasında Çankırı var. Daha sonrasında Aksaray yine bu şehirde. Daha sonrasında Karaman var. Ee, daha sonrasında Eskişehir var. Ee, daha sonrasında Kayseri var. Ve bir, e, Kırıkkale ve Kırşehir yine hangi şey, bölgemizde? Ee, İç Anadolu bölgemizde yer alıyor arkadaşlar. İlave olarak şunu da belirteyim. Konya ve Nevşehir'de yine bu bölgemizde yer alıyor. Ee, pardon bir de şeyi ilave etmeyi unuttum. Niğde'de yine hangi bölgemizde? İç Anadolu bölgemizde. Arkadaşlar şimdi şuna takılmayın. Ee, takılma ihtimaliniz olabilir. Ya işte biz il il milimetrik e, şehirlerin nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor mu gibi düşünmenize gerek yok. Bunları sadece hani daha doğuda mı, daha güneyde mi, daha batıda mı, daha kuzeyde mi olduğunu kavrayabilirseniz arkadaşlar e, sizin için yeterli olacaktır. Yani daha ileride mi ya da e, güneş daha mı önce batar, daha mı sonra batar ya da daha mı uzun süreli doğar, daha mı uzun süreli batar gibi sorularda e, doğu batı, kuzey güney mantıklı düşünürseniz işinizi görecektir arkadaşlar. Öyle milimetrik bilmenize gerek yok. Daha sonrasında e, devam ediyorum. E, pardon, çok özür diliyorum arkadaşlar. E, iki tane ili ilave etmeyi yine unuttum. <laughs> Kusuruma bakmayın. E, Yozgat ve Sivas illeri yine İç Anadolu'dadır. E, bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, İç Anadolu'nun Doğu Anadolu sınırı da diyebiliriz Sivas için. Sonrasında İç Anadolu'dan geldim kuzeye. Yukarıya doğru çıktım. Ee, Karadeniz bölgesine. Şimdi Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz ve Orta ve Doğu Karadeniz olarak ele alabiliriz. Batı Karadeniz bölgesinde arkadaşlar hangi şehirler yer alır? Batı Karadeniz'de, yani şöyle söyleyeyim size. Batı, Batı Karadeniz neredeydi? Kuzeyimizdeydi değil mi? Kuzeyimizin e, nispeten diğer şehirlere göre daha batıda, yani haritanın önünde olduğunuzu düşünürsek daha sol tarafta, Karadeniz'in sol tarafında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, üç tane zaten dediğim gibi şehrimiz var. Zonguldak, Bartın ve Karabük.
Bu üçü arkadaşlar e, Batı Karadeniz'i meydana getiriyor. Orta ve Doğu Karadeniz'de ise şu illerimiz yer alıyor. Yani nispeten daha artık batıdan e, Karadeniz'in doğusuna doğru geliyorum. E, Sinop e, birinci şehrimiz. Samsun ikinci şehrimiz. E, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, e, Artvin ve Rize. Bunu daha sırasıyla söyleyeyim isterseniz. Yani tam e, batıdan doğuya doğru sıralaması olsun. E, Sinop bizim en kuzeyimizdir. Sinop İnceburun Türkiye'nin en kuzey noktasıdır. Daha sonrasında Orta Karadeniz'in başlangıcı olarak Samsun, Samsun'un doğusunda e, Ordu, Ordu'nun doğusunda Giresun, Giresun'un e, biraz daha e, iç kesimlerinde, yani daha böyle e, Karadeniz'in iç kesimlerinde Gümüşhane, sonra e, Giresun'un doğusunda Trabzon, Trabzon'un doğusunda Rize, Rize'nin doğusunda ise Artvin yer alıyor arkadaşlar. İnşallah kafada karışıklık olmuyordur ve inşallah canlandırabiliyoruzdur arkadaşlar. Daha sonrasında artık Karadeniz'in de doğusuna, hani Doğu Karadeniz'i de geçtim. Direkt Doğu, Doğu Anadolu bölgesine geldim arkadaşlar. Burada e, en önemli bölümümüz, e, belki de en önemli platolardan birine sahip olan bölgemizdir. Hangi plato diyeceksiniz? Erzurum, Ardahan, Kars platosudur. Buranın e, kendine has bir e, alpin çayırları vardır ve burada küçükbaş hayvancılık yapılır arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde hangi şehirlerimiz yer alır? Erzincan var, Erzurum var, Ağrı var, e, Ardahan yine burada bulunuyor. Ee, Iğdır'ımız var, Kars'ımız var. Sonra Malatya yine Doğu Anadolu'da yer alıyor. Bingöl'ümüz var, Muş'umuz var, e, Bitlis var. Yine hakeza Bitlis bu bölgede yer alır. E, Elazığ yine Tunceli ile birlikte yer alıyor arkadaşlar. Son olarak e, Hakkari'de yine Doğu Anadolu bölgemizde yer alıyor arkadaşlar. Türkiye'nin neresinde? Harita önümüzdeydi. Haritanın sağ üstü de diyebilirsiniz. Yani direkt karşınızda Karadeniz, yani e, size olan yakın olan kenar Akdeniz'de, karşısı Karadeniz, diğer taraf o haritanın sağ üstü Doğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Sonra e, geldim bir diğer bölgeme.
Ee, nereyle devam edelim? Şöyle yapalım. Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam edelim ki e, anlamanız bir tık daha kolay olsun. Şimdi arkadaşlar Doğu Anadolu ner şey Doğu Anadolu'nun neresindeydi Güneydoğu Anadolu? Aslında isminden anlaşılacağı gibi haritanın sağ altında yer alır arkadaşlar. Akdeniz'in doğusunda, Doğu Anadolu'nun güneyindedir. Yani haritanın sağ altı da diyebilirsiniz. Yani sağ taraf doğuyu temsil ettiğini düşünürsek hem doğuda hem de güneyde aşağı kısmında kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu e, bölgemizde hangi şehirler yer alıyor? E, ilk olarak Adıyaman bu bölgemizde, daha sonrasında e, Batman yine Güneydoğu Anadolu bölgemizde, sonra Diyarbakır yine bu bölgemizde yer alıyor. E, Antep, başka Kilis var, Mardin, Urfa, Siirt ve e, Şırnak yine hangi bölgemizde arkadaşlar? Bu bölgemizde yer alıyor. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki illerin nerede olduğunu, bölgelerin haritada nasıl konumlandığıyla alakalı bir ders kaydının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, inşallah bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.